Selam, bugün kanallarınızı puanladım. P T iki, on şu an bilgisayardan video yapıyorum, hakkımı verin la. D. İlk kanalımız. Editi. Güzel kalite falan. Görüntüleme sayısı bence tık az. Dalga geçmiyorum bile. Bence iyi kanal. on üzerinden sekiz virgül beş. Sıradaki kanalımız. Editi. Güzel ama kalite eklense efsi olur. Görüntüleme sayısı az bence. Çünkü yüz on dört videosu var. Puanım on üzerinden sekizinci. Sıradaki kanalımız. Editi. Çok iyi hocam bence. Görüntüleme sayısı. D. Puanım on üzerinden dokuz. Sıradaki kanalımız. Editi. İyi ama kasmış bazı yerlerde. Görüntüleme sayısı bence az çünkü doksan bir videosu var. Puanım on üzerinden sekiz. Sıradaki kanalımız. Editi. Çalkalamayı düşürse daha iyi olur. Öznel. Bence görüntüleme sayısı iyi. Çünkü keşfeti kapalı ve yeni başladı. Puanım on üzerinden yedi virgül beş. Sıradaki kanalımız. Editi. Harika. Görüntüleme sayısı iyi. Puanım on üzerinden dokuz virgül beş. Sıradaki kanalımız. Editi. Mükemmel. Görüntüleme sayısı bence çok iyi. Puanım on üzerinden on. on yoruldum, daha yapamayacağım ama. Küçük hatırlatmam var. Editlerini veya puanlarını beğenmeyenler, bu aktüel bir ki oldu, egoist oldu falan demeyin. Adaletli olmaya çalıştım. Neyse, daha fazla bilgisayardan yaparsam boynum kopacak. De kıymetimi bilin, bilgisayardan herkese abone oldum. S S S S. Görüşürüz.